Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde sorgula menüsünden mesafe komutunu göstereceğim. Bu komut yüzeyler arasında, noktalar arasında veya düzlem ile nokta arasında mesafemizi göstermek amacıyla kullandığımız bir komuttur. Katı bir malzeme oluşturuyorum. Blok komutunu aldım. Bloğumu oluşturdum. Silindir komutunu alıyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. OK'ledim. Sorgula menüsüne geldim ve mesafe komutumu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane seçenek veriyor. İlki noktadan nokta, ikincisi noktadan yüzey, geometriden geometri veya yüzeyden yüzeye ve düzlemden noktaya gibi seçeneklerimi vermiş oluyor. İlk seçeneğime geliyorum, noktadan noktaya. Birinci noktamı belirledim. Gördüğünüz gibi pencere açılıyor. Ve ikinci noktamı merkez noktası veya parçamın kenarını seçerek de gördüğünüz gibi mesafesini X'de, Y'de ve Z'de mesafesini görüyorum. Y'de kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi Y'de 0 diyor. Yani Y'deki mesafe hesaba katmamış oluyor. X'de ve Z'de mesafesini katmış oluyor. X'de ve Z'de mesafe olmadığı için 0 olarak gösteriyor. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi 1600 metre uzunluğunda olduğunu görebiliyoruz parçamızın. İşaretlediğimiz zaman ise pozitif veya negatif, gördüğünüz gibi negatif olmasını sağlayabiliyoruz. Veya referans yön dediğimiz zaman ise bir yön belirliyoruz. O yöne göre işlemini gerçekleştirmiş oluyor. Böyle yaptığımız zaman ise gördüğünüz gibi mesafede eksi 1600 metre olduğunu görüyorsunuz. Yönümü belirledim. Yönde de sadece büyüklük veya birinciden ikinci veya ikinciden birinci diye sıralamasını göstermiş oluyor. Sadece büyüklük diyorum ve büyüklüklerimi görüyorum. İz düşümü ise yönü bir yön belirliyorum ve bu yöne referans alarak gördüğünüz gibi işlemini gerçekleştiriyor. Görünüş düzlemi dediğim zaman ise sadece düzlemin görünüşünü bana göstermiş oluyor. Değişkene geldiğimiz zaman ise istediğimiz bu ölçümüzün ismini yazabiliyoruz. Bir isim yazıyoruz ve bu ölçümüze bir isim vermiş oluyoruz veya bu değişkenimize en kısa çizgiyi oluştur dediğimiz zaman ise bu iki mesafe, iki nokta arasında bir çizgi oluşturmuş oluyor. Okeyledim. Okeyliyorum. Gördüğünüz gibi en kısa çizgiyi oluştur dediğim zaman ise çizgimi oluşturdum. Çizgisel dosyası var burada. Üzerine geldiğim zaman gördüğünüz gibi mesafe sorgula diye tanımlamış oluyor. Tekrar tanımla dedim. En kısa çizgiyi kaldır diyorum. Buradan da hiçbiri diyerek sadece milimetre cinsinden ölçüyorum. Okeyledim. Gördüğünüz gibi ifadelere geldim. İfadelerde benim vermiş olduğum isimde X'de, Y'de ve Z'de ifadelerimi göstermiş oluyor. Yine mesafeye geldim. Bu sefer ikinci seçeneğim. Noktamı belirliyorum.
Noktamı belirledim. Nesnemi de gördüğünüz gibi silindirimin yüzeyini seçtiğim anda bana mesafesini yine vermiş oluyor. Yine aynı şekilde X, Y, Z'de mesafelerini görmüş olabiliyorum. Gördüğünüz gibi X'e tiki kaldırdığım anda 0 diyor. OK dediğim anda yine bana mesafesini göstermiş oluyor. Yine buradan pozitif, negatif veya referans yönünü belirleyerek işlem yapabiliyorum. Yine buradan bir isim verebiliyorum. Kesme sınırlarında max noktalarımı korumuş oluyor. Bu çizgimi korumuş oluyor. OK dediğim anda ise işlemi gerçekleştiriyor. İfadelere geldiğim zaman gördüğünüz gibi ASD isminde ifadelerimi göstermiş oluyor. Üçüncü seçeneğim ise bir yüzeyimi seçiyorum ve diğer yüzeyimi de farklı bir katı malzemeden yüzeyimi seçerek de bana yine X, Y, D ve Z'de mesafesini göstermiş oluyor. Burada son nokta kesme sınırı içerisinde yine kesme sınırları içerisinde, yani yüzeyimin sınırları içerisinde mesafesini ve sınırlarını korumuş oluyor. Yine en kısa çizgi oluştur dediğim zaman ise bir çizgi oluşturmuş oluyor. Tekrar tanımlıyorum. OK'ledim. Ve son olarak ise düzlem ile nokta. Bir düzlemimiz ile parçamızın üzerinde bir noktanın mesafesini ayarlayabiliyoruz. Şekil menüsünden düzlem dedim. Gördüğünüz gibi bir düzlem oluşturuyorum XY'de. Yine sorgula menüsüne geldim. Mesafe diyorum. Son düzlemden noktaya seçeneğime geliyorum. Düzlemi belirledim. Gördüğünüz gibi yine otomatik olarak bana bir pencere açıldı. Buradan gördüğünüz gibi noktayı seçtiğim anda bana mesafesini göstermiş oluyor. Gördüğünüz gibi silindirin tam merkezini seçiyorum veya kenarını seçerek mesafesini görebiliyorum. OK'lediğim anda bana mesafesini göstermiş oluyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.